Esnafını temsil eden biri olarak Gaziantep'te Şahinbey Belediye Başkanı Mustafa Bey pazarcı esnafımızı kestane satarken onu aşağılayıcı, pazarcı esnafımızı rencide ederek, kötüleyerek yaptığı hareketinden dolayı Türkiye'deki yüz binlerce pazarcı esnafı adına Şahinbey Belediye Başkanı'nı protesto ediyorum. Ben buradan Şahinbey Belediye Başkanı'na sesleniyorum. 2019 seçimlerinde yine çıktığı pazar yerinde domates satan domatesciler üzerinden kendine siyasi rant sağlamaya çalıştı. Şimdi de çıkmış pazar yerinde şu kestane bir çek. Kestane satan bir pazarcı bunu halde alış fiyatı zaten 160-180 arası. 180 lira kestane satan bir pazarcıya sen 180 lira kestane satamazsın. Kaldırın bunu, bunun tezgahını kapatın, malına el koyun diye pazarcı esnafımızı oradaki basının önünde, vatandaşın önünde zabıta ordusuyla beraber rezil edip küçük düşürüyor. Ben buradan onu kınıyorum. Sen belediye başkanı olabilirsin. Belki orada senin o rencide ettiğin pazarcı da sana oy vermiştir. Senin çıkıp da orada pazarcı küçük düşürecek, aşağılama veya oradaki hareketlerle vatandaşın içinde pazarcıyı rezil edip sanki orada bir suçluymuş gibi göstermeni kabul etmiyorum. Protesto ediyoruz. Ben belediye başkanına şunu söylüyorum. Belediye başkanı olabilirsin. Belediye başkanı seçildiğin zaman belediye başkanı olmak seni pazarcı esnafından üstün kılmaz. Bak, Gaziantep'te kar yağdı, yollar kapandı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin orada kamyoncu esnafına, hal esnafına, pazarcı esnafına Antep'ten Urfa'ya Diyarbakır malını götüren kamyoncular yolda kalanlara sıcak çorba verdi, gıda verdi, battaniye verdi. Adam olmayı git Fatma Şahin hanımefendiden öğren. Büyükşehir Belediye Başkanı olmuşsun ama adam olmamışsın. Belediye başkanı olmak demek küçük esnafı korumak demek. Türkiye Cumhuriyetimizin anayasasında ne diyor? Devlet küçük esnaf ve sanatkarı korumakla mecburidir. Şimdi orada gecesi olmayan gariban pazarcı esnaf orada 30 kilo 40 kilo kestane satacak. 20 lira 30 lira karla sen orada kalkıp hava atıp medyanın önünde, vatandaşın önünde rezil edemezsin vatan. O pazarcının alın terine, o pazarcının emeğine sizi kurban ederim. Kimse pazarcı esnafına hakaret edemez.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin neresinde olursa olsun Sayın Recep Tayyip Erdoğan arabasından iniyor. Taksi durağına gidiyor, kafeye gidiyor, pastaneye gidiyor. Esnafın kuru ekmeğini yiyor, simidini yiyor. Bir cumhurbaşkanı taksi durağında oturup çay içiyor. Taksiciler de simit yiyor. Bu kadar mütevazi, esnafa sahip çıkan bir dünya lideri Cumhurbaşkanımız var. Bir de onun gölgesinde seçilmiş belediye başkanı Şahinbey Belediye Başkanı var. Şimdi bu Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımızı örnek alsın. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı örnek alsın. Öyle ekmeğinin derdinde olan, gecesi olmayan, sosyal yaşantısı olmayan, evinden cenazelere gitmeyen, düğünlere gidemeyen, çocuklarıyla bir tatil bile yapamayan, vatandaşa en ucuz sebze meyve yediren pazarcı esnafına kimse hakaret edemez. Bak Şahinbey Belediye Başkanı, sana bir soru daha. Senin sosyal medyada videonu seyrettim. Markete gidiyorsun. Markette günü geçmiş tavuk etini yakalıyorsun. Günü geçmiş konserveyi yakalıyorsun. Günü geçmiş kaşar peynirini yakalıyorsun. Aynı artistliği, aynı hareketi markette yapsana. Bu üç harfli marketlere yapamadığını ve vatandaşa günü geçmiş gıdayı yediren marketini niye kapatmıyorsun? Niye kapısına kilit vurmuyorsun? Niye ona bağırmıyorsun? Gariban pazarcıya gücün yetiyor. Pazarcı sahipsiz değil. Türkiye'deki yüz binlerce pazarcı esnafı olarak sizler de hepimiz bugünden itibaren CİMER'e şikayet edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı Şahinbey Belediye Başkanı dahil olmak üzere. Geçen sene herkes eline bir soğan alıyordu, televizyona çıkıyordu. Soğan bu para. Şimdi soğan para etmiyor. Niye şimdi çıkmıyorlar televizyona? Bırakın kardeşim ya. Üretici ürettiği ürünü satsın. Pazarcı da onlardan aldığı ürünü getirip burada pazar yerlerinde satsın. Vatandaş memnun. Geçen sene bir yaş pasta 50 liraydı. Bu sene 250-300 lira. Geçen sene bir tepsi baklava 200 liraydı, 250 liraydı kilosu, 50 liraydı. Bu sene bir kilo baklava 250 lira. Pazarda mandalina, portakal 10 lira. Elma 15-20 lira. Pazarlar ucuz. Bu vatandaşa en iyi hizmeti veren pazarcı esnafı. En ucuz sebze meyve satan pazarcı esnafı. Bırak kardeşim. Pazarcı olmazsa bugün bu marketler inanın vatandaşın kemiğine kadar emer emer. Vatandaş evine sebze meyve götüremez. Kimse bu emekçiler üzerinde siyaset yapmasın. Seçimler yaklaşırken pazar yerlerine gidip sebze meyve üzerinde siyaset yapıp pazarcı kimse küçük düşüremez. Herkes hakkını bilecek. Buradan Şahinbey Belediye başkanına söylüyorum. Eğer delikanlıysan, eğer adamsan istediğin televizyon kanalına çıkar, sana ben fiyatlar öğretirim. O gariban pazarcı o kestane halden alıyor. Sen zaten belediye başkanı olsan, belediye başkanı kanunlarını bilsen, pazar yerlerine ve hallere gelen bütün malların zaten künye bildirimi vardır. Fiyatını oradan öğrenirsin. Fiyatını bilmiyorsun. Adam 160 lira kestane almış, 180 lira satıyor. Artistlik yapıyorsun, yapamazsın. Belediye başkanı olabilirsin ama adam olamamışsın. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, bu konuyu da